Evet gençler. Merhaba. Bugün Anka Yayınları 11. Sınıf MEB kitabının sayfa 249, 250 ve 251'de bulunan sorularını çözeceğiz beraber. Bundan öncekilerde size konuyla ilgili bir bilgi vermiştik. Önceki videolarımızı dinlediyseniz. Şimdi gelelim ilk sorumuzla başlayalım. Bu arada hemen başlamadan kanalımıza abone olup lütfen videolarımızı beğenmeyi de unutmayın diyoruz. Evet, ilk açımız nedir? Merkez açı. Köşesi çemberin merkezinde olan açıya ne diyorduk? Merkez açı diyorduk. Merkez açı neydi? Gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Demek ki burası kaç oldu? 92. Peki alfa açısı nedir? Alfa açısı çevre açı. Çevre açı çemberin üzerinde olan açıydı. Yayın ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün iki katıydı. O zaman açıya diyoruz ki alfa eşittir 92 bölü 2'den alfa da buradan kaç çıkacaktır? 46. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Gelelim diğer sorumuza. Şu soruları şöyle bir büyütüp aşağı alabilirsem olur mu? Oldu. Geldik buraya. İki tane kiriş var. Uzunlukları birbirlerine eşit. Başka bir bilgi var mı? Yok. Devam ediyorum. Burası 36 ise çevre açıdan dolayı burası ne oldu? 72. Şimdi size bir olay anlatalım hemen. Şeklimiz şöyle değerli insanlar. Şöyle, şöyle, burası 72 ve bunlar birbirine eşit. Biz diyoruz ki çemberde eşit kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri de birbirlerine eşittir. Buralar ne oldu? Eşit oldu. O zaman 2x artı 72 eşittir 360 derece. X artı 36 eşittir 2'ye böldüm 180 derece. X 144 derece. Demek ki burada gördüğümüz yaylar 144 derece. Hemen bunu yana aktarıyorum. Demek ki burada gördüğümüz yaylar 144 derece. Peki benim alfa nereyi görüyor? Bakıyoruz hop alfanın gördüğü yere. Arkadaşlar 72 artı 144 bölü 2. Çevre açıdan dolayı 36 artı 72'den de cevabımız 108 olur. Cevabımız E seçeneği. Burada hangi özelliği hatırladık? Eşit kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri birbirine eşit ve gene çevre açıyı kullanmış olduk. 3 numaralı soru. Geldik 3 numaralı soruya. Çember var, merkez var. Evet, demek ki bir merkez açı var, bir çevre açı var. Arkadaşlar önce 120 bilgisini kullanalım. 120 bilgisi nedir? Bir çevre açıdır. Çevre açı neydi? Gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. Demek ki burası kaç derece? 240 derece. Peki burası 240 ise tamamı 360 derece olduğundan dolayı buraya ne kaldı? 120 derece. Peki alfa nereyi görüyor? 120'yi görüyor. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Hop, hanimiş 120. Gördüğünüz gibi gene bir çevre açı, gene bir merkez açı kavramlarıyla bir soru geldi karşımıza.
Geldik sıradaki sorumuza. Ya iç açıyla da çözülebilir. Ben ama size illa her şey formülize olmasın diye bildiğimiz çevre açı ve zaten çevre açı ve merkez açı en çok kullanılandır. Buraya geldim. Burası 30 ise burası kaç olacak? 60. Peki dikkat edin şimdi. Siyahla çiziyorum. Siyahla çiziyorum. 60'ı gören açımız neresi? Burası. Çevre açı değil mi burası? 30 oldu. Üçgen. Bakın bu üçgene bakalım. 30 var. 60 var. Alfa var 180 derece. Alfa da buradan kaç çıktı? 90 derece. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Gene neyi kullandım sadece? Çevre açıyı kullandım. Geldik bu sorumuza. Diyor ki şekildeki O merkezli bir çember A noktasından B noktasına kadar D doğrusu üzerinde yuvarlanarak B noktasında durmuştur. Çemberin çapı, dikkat edin çapı 4 olduğu için yarıçapı nedir? 2. AB'de 30. Arkadaşlar bizim bu lastik, tekerlek fark etmez ya da daire bir tam tur döndüğünde ne kadar yol alır? Tabii ki çevresi kadar alır. Doğru mu? Bizim dairemizin çevresi neye eşitti? Yarıçapı 2 pi r'ydi. O zaman bizim bu dairenin yarıçapı 2 pi 2'den 2 olduğundan her bir dönmesinde, her bir tur atmasında 4 pi alıyor. Sen buradan buraya kadar ne kadar gitmişsin? 36 pi gitmişsin. Bakın o zaman diyorum ki bir turda 4 pi gidiyorsa n tur attığında 36 pi gider. N de buradan kaç çıktı? 9. Demek ki 9 tur sonra B noktasına ulaşmış oluyor. Güzel. Bu bir çevre sorusuydu. Bu bir çevre sorusuydu. Geldik buraya. Ya aslında daha demin çözdüğümüz sorunun aynısı. Gene en çok kullanılan çevre açıyı kullanacağım size. En çok kullanılan bir de iç açıyı. Gençler, bura alfa ise burası ne oldu? 2 alfa. Peki renk değiştirelim. Burası alfa ise burası ne oldu? Merkez açı alfa. Yayın ölçüsüne eşitti. Tamamı yani 3 alfa eşittir 360 derece. Alfa da buradan kaç çıkacaktır? 120 derece. Demek ki cevabımız E seçeneği oldu. Ve teğet. Şimdi gençler bunu şöyle anlatıyoruz. 1. Ya bir yerde teğet varsa, daha doğrusu iki tane teğet çember varsa hiç düşünmeden merkezlerini birleştirebilirsiniz. Bakın teğet çember merkezlerini birleştirdim. Hocam ne işimize yarayacak acaba senin bu birleştirdiğin bilgileri de okumadık ama 120'yi görüyorum. AO1 O burasıyla burasının birbirlerine paralel olduğunu görüyorum. Paralelse Z kuralı, dikkat edin. Hop. Burası 120 derece ise Z'den burada 120 oldu mu? Senin için şu şekli biraz büyütüyorum. Şurayı bir tık siliyorum. Hop. Bakın bu yarıçap, bu da yarıçap, bu yarıçap, bu da yarıçap. Burada 120. Burada alfa. Üçgenin iç açıları 180 derece. X kenardan. O zaman 2 alfa artı 120 eşittir 180 derece. Alfa da buradan kaç çıktı? 30 derece. Bir daha diyorum. Geometride bir soruyu çözemiyorsanız hangi bilgiyi kullanmadığınıza bakın. Her bilgi önemlidir. Teğet bir bilgidir. Paralellik bir bilgidir. Diklik bir bilgidir. Mutlaka bu bilgileri soruda kullanmaya özen gösterin. Geldik sıradaki sorumuza. Soruyu okuyalım. O çemberin merkezi, sıkıntı yok. AOB 40, bir sıkıntı yok. 40 olması tabii güzel. CD ile AB birbirlerine paralel. Şimdi ben ne biliyorum? Başka da bir bilgi var mı? Var. BED 105. Nereye 105? Hanimiş 105. Gençler, hemen özelliğimizi hatırlatıyoruz. Çemberde eşi paralel kirişlerin arasında kalan yaylar birbirlerine eşittir. Bura 105 ise burası da ne olacaktır? 105. Devam ediyorum. Yarıçapı gördüm. Hop. Yarıçapı gördüm. 40. Burada 40 yapar diyoruz. 40 40 daha 80 100 kaldı. Bura 100 ise merkez açı 100 oldu. Ve en sonunda burası kaldı. Gene aynı yere vardık. Tamamı kaç derece? 360. 105 105 100 x eşittir 360. X de buradan kaç çıkacaktır? 50. Cevabımız Bursa seçeneği olmuş oldu. Geldik sıradaki sorumuza. AB AC çemberlerine teğettir. Tamam, bir problem yok. 50 55. Şimdi gençlik 1. İşimize yarasın yaramasın ben bilgileri yazayım. Topu tutan eller birbirlerine eşittir. Doğru mu? 2. Açıyla yayın toplamı kaç dereceydi hatırlayın. Burası alfa, burası teta ise alfa artı teta da kaç dereceydi? 180 derece. Bulalım 50 55 daha 105. Geriye 75 kaldı. Çevre açıdan burası kaç oldu? 150. Dedik ki topu tutan ellerle arada açık kalan açının toplamı 180 derece. 150 artı alfa eşittir 180 derece. Alfa da buradan kaç çıkacaktır? 30 derece. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Geldik bir grafik sorusuna. Türkiye 2018 yılında toplam enerji tüketiminin yaklaşık olarak dağılımı gösterilmiştir. Sanayi %25 üzerlerinde yazmış zaten. Artan enerji ise diğer hizmetler için kullanılmaktadır. Bu yandaki daire grafiğinde diğer hizmetlerin bulunduğu daire dilimi açısı kaç derecedir? Şimdi toplamı %100 doğru mu? Toplayalım önce bunu. 25, 49, 69, 73, 76. Demek ki burası %24'müş. Şimdi merkez açısını soruyorsun sen bana. Ben de diyorum ki o zaman %100'lük kısım %100'lük kısım 360 dereceye denk geliyorsa %24'lük kısım kaç dereceye denk gelir? Hop, dışlar içler çarpımı. O zaman diyorum ki 360 çarpı 24 bölü 100. Onun bir tanesini attım. Geriye çarpmak kaldı. Kim çarpacak şimdi bunları? İşimiz yok. Biz çarpacağız. Şöyle biraz büyüterek çarpalım. 36 çarpı 24 zaten kesin 864 çıkacaktır. Sonu 4. 24, 12, 144, 12, 7, 864 bölü 10. O da 86.4 yapacaktır. Bir grafik sorusu. Burada unutmayın tamamı %100 olduğu için burası da 360 derece. Oran orantı kurduk. Geldik bir uzunluk sorusuna. Soru diyor ki çember biçiminde olan iş makinesi lastiğinin derinliği 40 cm boyu olan dikdörtgen biçiminde oyulmuş bir lastik değilmiş. Yarıçapı nedir diyor. 1. Cümlelerimi kuruyorum. Oo, bakın burayı uzattım. Farz edin. Yarıçap teğetin değme noktasına dik midir? Şöyle bir kere teğete dik indirdim. Kaç kaç paylaştı? 60'a 60. Burası ne oldu? 60'a 60. Burası ne oldu? 40. Burası ne oldu? X. Hemen çemberin üzerindeki uç noktalara birleştik. Hep cümlelerimiz böyleydi. Hatırlayın. Ya teğete dikindir. Merkezde uç noktalara birleştir. Hocam x artı 40 nereden geldi derseniz. Bakın bu yarıçap. Bu da yarıçap. Şimdi şekli gösteriyorum size. Şöyle küçük bir şeklimiz. X artı 40. Burası x. Burası da 60. Pisagor bağıntısını uygulayalım. Pisagor bağıntısından nasıl bir şey çıkacaktır karşımıza? X. Evet. Pisagor bağıntısını uyguluyorum şimdi. X artı 40'ın karesi, x'in karesi, 60'ın karesi. X kare. Birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı, ikincinin karesi. X kare artı 3600. X kareleri şöyle yeşil alalım. X kareler aşırt. Birbirlerini götürdü. Burada 80x, o nasıl bir renk be? Buraya geldim. 80x. Tabii ki ucu da inceltmişiz bu arada. Bakıyoruz. 80x. 1600'ü o tarafa attım. 2000. Her iki tarafı da 80'e bölüyorum. X eşittir arkadaşlar 200 bölü 8. Buradan da 25 çıktı. X eşittir 25 çıktığına göre bana yarıçapı soruyor arkadaşlar. 65. Neden? Buraya 25 yazdığımızda 40 artı 25'ten cevabımız 65 oldu. Gene ne yaptık? Teğete dik indirdik. Merkez uç noktalara birleştirdik. Klasik Pisagor karşımıza çıktı. Geldik 12 numaralı sorumuza. 12 numaralı sorumuzda ne görüyoruz? Alanla ilgili bir bilgi görüyorum. A ve C merkezi çeyrek daireler çizilmiştir. BD köşegendir diyor. Tamam. S1, S2 toplamı nedir diye bir soru soruyor. Şimdi arkadaşlar alanı taşıyabilir miyim ben? Taşıyabilirim. Dikkat edin, iki tane çeyrek daire var. Birisi burası, ikincisini de maviyle çiziyorum kıymetli insanlar. Hop, o da burası. İkisinin de alanı aynı ve karenin dışında kalan alanlar birisi bura biri bura. O zaman S2'yi aldım buraya getirdim. Artık benden istenen yer, bakın bunu aldım buraya taşıdım. Alan taşıdım. Benden istenen yer burası. Buranın alanı nedir? 8 çarpı 8 bölü 2'den üçgen alanı olduğu için cevabımız 32 olmuş oldu. Geldik daha deminki sorunun bir format farklısı alanı istiyor. Bu sefer ben buraya ne diyorum? 6. Buraya ne diyorum? 6 ve 6. Geliyorum. Şimdi ben sizden bunu çizince iki eş alana böldüm mü? Böldüm. Ben şu üçgenin alanı biliyor muyum? Biliyorum. Bakın. Hatta isterseniz buraya B diyeyim. Görün diye yapıyorum. A artı B üçgenin alanı nedir? 6 çarpı 6 bölü 2'den 18. Peki hemen kırmızıyı aldım abi. Daire diliminin alanı nedir? 90 derecelik daire diliminin alanı. B artı 2A. O da pi 6'nın karesi bölü 4 mü? Buradan da ne gelecektir? 9 pi. Benden sen sadece bir tane A'yı istiyorsun. Ben önce pardon 2A'yı istiyorsun. B'nin birini yok edeyim. Yok ettim. Eksiyle çarptım. A eşittir 9 pi eksi 18. Tabii ki benimki ne olacak? 2 katı 18 pi eksi 36. Şıklara baktığımızda bunu A seçeneğinde görmüş oluyoruz. Geldik 14 numaralı soruya, gene bir açı sorusu gibi duruyor. Karaların alanlarının oranı 7 bölü 3'tür diyor. Yani diyor ki burası 7A'lık bir bölgeye getiriyorsa burası 3A'lık bir bölgeye denk geliyordur. Arkadaşlar gene aynı oranı yapıyorum. Dikkat edin, bir önceki soruda ben ne dedim size buraya? Burası 10A'lık bir bölgeye denk gelen açımız 360 derece. Peki 3A'lık bir bölgeye gelen merkez açımız kaç derecedir? Dışlar içler çarpımı 360 çarpı 3 bölü 10. Buradan da cevabımız kaç çıkacaktır? 108 derece. Alanlar tamamen yarıçapları aynı olduğundan dolayı benim merkez açılarla orantılıdır diyoruz.
Geldik 15 numaralı soruya. Kenar uzunlukları 8 ve 6 birim olan bir dikdörtgenin yarıçap uzunluğu 1 birim olan bir çember yayı verilmiştir diyor. Buna göre en yakın arkadaşlar, en yakın, en uzak fark etmez, her zaman merkezden geçen doğru üzerindedir. Bakın. Burası 8. Burası 1. Buraya ben 8 demişim zaten. Soruda bana öyle vermiş. 6, 8, 10. Hop, buraya ne kaldı o zaman? 9. Çembere en yakın olduğu nokta o zaman C noktasının kaç olmuş oldu? 9 birim olmuş oldu. Evet. Bu testi de bitirmiş olduk arkadaşlar. İnşallah işinize yaramıştır. Güzel sorular da vardı içinde. Bazıları benzer sorulardı. Önceki testlerde de çözmüştük. Lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyoruz. Saygıdeğer insanlar.